Sosyal anksiyete, yalnızca başkaları beni yargılar korkusunun çok ötesinde, varoluşsal bir yalnızlık deneyimidir. Duvarları başkalarının bakışlarıyla örülü, tavanı zihnin kendi kendini yiyen yankılarıyla kaplı, kapıları ne düşünürler sorusuyla kilitlenmiş, pencereleri dışa dönük ama içeri ışık almayan görünmez bir hapishanedir. Bu mahpuslukta kimse fiziken zincire vurulmaz ama her nefes alış bir çaba, her adım atış bir cesaret sınavıdır. Sosyal fobi olarak da bilinen bu durum, sıradan bir utangaçlığın çok ötesinde, derinlerde süregiden içsel bir deprem gibidir. Sarsıntılar dışarıdan görünmez ama içerideki yıkım katman katman birikir. Çünkü burada korkulan ne bir bıçak, ne bir düşman, ne de somut bir felakettir. Korkulan, yargılanmanın sessizliği, küçülmenin berraklığı, reddedilmenin keskinliği ve en masum bir sohbetin içinde bile yanlış olmanın yakıcı korkusudur. Topluluk önünde konuşmak, yeni biriyle göz göze gelmek ya da bir kafede sipariş vermek gibi sıradan anlar bile bu bireyler için bir sınavdan öteye geçmez. Her biri bir tür mahkeme salonu, her biri bir iç hesaplaşmadır. Beden, zihnin korkusuna itaatkar bir köleye dönüşür. Kalp göğüs kafesinde tutsak bir kuş gibi çırpınır. Eller buz keser veya terle kaplanır. Ses telleri boğazda düğümlenir. Mide bulantısı içini dışa çıkarmak istercesine burkulur. Bazen de gerçeklikten kopuş hissiyle bilinç sislenir. Dünya sanki kalın bir camın ardından kayıp gider. Bu belirtiler zamanla panik ataklara evrilebilir. Ancak diğer kaygı bozukluklarından kritik bir fark vardır. Kişi korkusunun mantıksız olduğunu bilir. Aklı, hiçbir tehlike yok diye fısıldarken beden onu dinlemez. Beden, kaç diye kükreyen ilkel bir vahşi hayvana dönüşür. İşte bu içsel çelişki acıyı katmerlendiren şeydir. Akıl ve beden aynı dili konuşmaz. Biri mantıkla savunma yaparken diğeri içgüdüsel bir kaçışa hazırlanır. Bu bozuklukla yaşayanlar genellikle iki stratejiden birini seçer. Ya sosyal ortamlardan tamamen kaçınır, hayatlarını dar bir koridorda, sessizlikle çevrili bir köşede sürdürürler ya da zorla katlanır, ancak içlerindeki fırtınalar arasında gerçek benliklerini, yeteneklerini, hatta kendi seslerini asla ortaya koyamazlar. Burada dikkat edilmesi gereken en ince ve kritik ayrım, içe dönüklükle sosyal anksiyete arasındaki farktır. İçe dönük biri sosyal etkileşimden enerji kaybeder ve sessizliği bir tercih, bir huzur kaynağı olarak görür.
Oysa sosyal anksiyetesi olan kişi yalnızca göz önünde olma düşüncesiyle bile fizyolojik tepkiler verir. Terler, nefesi daralır, elleri titrer. Çünkü onun için her bakış potansiyel bir jüri üyesi, her sessizlik bir kınama, her gülümseme ise alayın maskesi olabilir. Psikiyatride sosyal anksiyetenin iki ana formu tanımlanır. Biri, hemen her sosyal ortamda yoğun kaygı yaratan yaygın tip. Diğeri ise yalnızca performans gerektiren sunum, sahne performansı, mülakat gibi durumlarla sınırlı olan özgül tiptir. İkincisi dışarıdan sadece sahne korkusu gibi görünse de sessiz bir hırsız gibi hayatın fırsatlarını, kariyer basamaklarını, derin ilişkileri ve hatta kişinin kimlik duygusunu gölgeleyecek kadar derin izler bırakabilir. Sosyal anksiyetenin izleri bedende, zihinde ve davranışlarda kendini gösterir. Beden, korkusunu kelimelere dökemediğinde konuşur. Yüz kızarır, ter damlaları belirir, eller titrer, kaslar taş gibi gerginleşir, kalp göğsü yararcasına çarpar, mide bulanır, ağız kurur, kulaklarda uğultu yükselir. Bunların hepsi içe gömmüş bir çığlığın bedende yankılanan fiziksel dilidir. Zihin ise kendi aleyhine sessiz bir mahkeme kurar. Herkes benim aptal olduğumu düşünüyor. Sesim titredi, fark ettiler, yeterince iyi değilim gibi otomatik düşünceler gerçeği çarpıtarak özgüveni kemirir. Zamanla bu düşünceler sosyal becerim yok, başkaları benden daha değerli, asla kabul görmeyeceğim gibi katı inançlara dönüşür ve ruhun derinliklerinde ağır bir yük oluşturur. Davranışsal düzeyde ise kaçınma hakimdir. Sosyal etkinliklere katılmamak, konuşmamak, göz temasından kaçınmak, korunmak için telefona sığınmak veya baskı dayanılmaz hale geldiğinde ortamı terk etmek şeklindedir. Bu kaçınmalar anlık rahatlama sağlasa da uzun vadede yaşam alanını daraltır, özgüveni aşındırır, yalnızlığı besler ve kişi kendi elleriyle ördüğü o görünmez hapishanenin duvarlarını giderek kalınlaştırır. Peki, bu korkunun kökenleri nerede yatar? Tek bir nedeni yoktur. Sosyal anksiyete, genetik yatkınlık, erken çocukluk deneyimleri ve çevresel faktörlerin karmaşık bir dokumasıdır. Ailede bu bozukluğun varlığı riski 6 kata kadar artırır. Çocuklukta yaşanan aşağılanmalar, sürekli eleştiriler, zorbalık veya el alem ne der kaygısıyla büyütülmek hassas bir zemin hazırlar. Hatta başkasının utanç anına tanık olmak bile tetikleyici olabilir. Çünkü ayna nöronlarımız aracılığıyla başkalarının acısını kendi derimizde hisseder, onların düşüşünü adeta kendi trajedimiz gibi yaşarız.
Toplumsal bağlam da şekillendiricidir. Japonya, Kore gibi kolektivist kültürlerde bireyin değeri topluma uyum sağlamak ve başkalarını rahatsız etmemek üzerine kuruludur. Bu toplumlarda görülen Taijin Kyofusho adlı anksiyete türünde kişi kendi yüz ifadesinin, bakışının veya beden kokusunun bile başkalarını rahatsız edeceğinden korkar. Bu korku, batıdaki beni yargılarlar endişesinden kökten farklıdır. Çünkü burada kaygının odağı benlik değil, başkasına verilecek rahatsızlıktır. Sosyal anksiyetenin görünmez zincirleri kırılabilir. Bu, ömür boyu bir mahkumiyet değil. Tedavisi mümkün, dönüşümü gerçek bir umuttur. Bu yolculukta en güçlü rehberlerden biri bilişsel davranışçı terapidir. Size otomatik olumsuz düşünceleri tanımayı, onları gerçeklik süzgecinden geçirmeyi, korktuğunuz durumlarla kademeli ve kontrollü bir şekilde yüzleşmeyi ve her küçük zaferle birlikte yeni, güçlendirici inançlar inşa etmeyi öğretir. Şiddetli semptomlar için ilaç tedavileri, kimyasal dengeyi sağlayarak bu terapötik süreci destekleyebilir. Ne yazık ki bu yükü taşıyanların çok azı yardıma ulaşabiliyor. Çünkü zayıf görünme korkusu yardım istemenin önünde kalın bir duvar örüyor. Oysa profesyonel destek aramak zayıflık değil, içsel cesaretin en somut ifadesidir. Gerçek güç, acıyı sessizce taşımakta değil, onu dönüştürmek için harekete geçmektedir. Bu satırlar size tanıdık geliyorsa unutmayın. İlk adımlar küçük ama devrim niteliğindedir. Konuşmak zor geliyorsa önce dinlemeye odaklanın. Bu bakış açını hiç düşünmemiştim veya bu konuyu biraz daha açar mısın gibi basit, samimi cümlelerle diyaloğu başlatın. Başkalarının zihnini okuyamayacağınızı kabul edin. İnsanlar sizi sandığınızdan çok daha az izler ve yargılar. Birinin göz temasından kaçınması sizi reddettiği anlamına gelmez, belki kendi iç hesaplaşmalarındadır. Kaygıyı inkar etmek veya bastırmak onu besler. Şu anda kaygılanıyorum diyerek duyguyu tanımak, onunla savaşmaktan çok daha güçlendiricidir. Mükemmeliyetçiliği bırakın. İnsan olmak kusurlu olmaktır. Hata yapma hakkınızı sahiplenin çünkü bu kusurlar sizi gerçek, dokunulabilir ve insan kılar. Kendinize şefkat gösterin. Sosyal anksiyete bir karakter kusuru veya basit utangaçlık değildir. Nörobiyolojik temelleri olan karmaşık bir durumdur. Bir dostunuza göstereceğiniz sabır ve anlayışı kendinize de gösterin.
Eğer bu satırlar size tanıdık geliyorsa lütfen yalnız kalmayın. Daha hafif, daha özgür, daha sıcak bir hayat mümkündür. Tek gereken şey ilk adımı atmak, kendinize merhamet göstermek ve bir el uzatmaktır. Unutmayın, bu bozukluğun sorumlusu siz değilsiniz. Ama iyileşmeye doğru yola çıkmak, karanlıktan ışığa attığınız bir adım, kendinize verdiğiniz bir söz ve kendi hayatınızı sahiplenme cesaretinizdir. Çünkü her insan kendi ışığını taşıma ve onu başkalarıyla paylaşma hakkına sahiptir. Ve bazen o ışık dışarıdan bir kıvılcımla değil, içinizden yükselen o güçlü, "artık değişeceğim" fısıltısıyla alevlenir ve her adım kendi ışığını taşıma cesaretinin kanıtıdır. Bu yolculukta farkındalık günlüğüne katıl, birlikte büyüyelim.